Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ruhul Beyan'dan bazı bilgileri aktarmaya devam ediyoruz. Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şöyle çok güzel ve günümüzü anlatan, hatta tasavvuf tarihinde çokça vakı olan bir hadiseye meşayihin dilinden bir cevap verecek. Daha doğrusu bir açıklamada bulunacak. Diyor ki, meşayihtan biri şöyle demiştir. Nefsin hevasına uymanın alametlerinden biri de farz ve vacipleri yerine getirme noktasında gevşek davranmakla beraber nafileler noktasında son derece ciddi davranmaktır diyor. Hakikaten bazı insanlarda bu maalesef görülüyor. Nafile ibadetleri, virtleri ve bazı şeyleri yapma noktasında çok ciddi bir görüntü arz ederken farz ve vacip ibadetleri yerine getirme noktasında hakikaten gevşek davranmaları müşahede ediyoruz. İşte meşayihtan biri de buna dikkat çekiyor. Önemli bir dikkat çekmedir bu. Bu konuda tüm kardeşlerimizi İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin ifadesiyle, yani Ruhul Beyan tefsirindeki ifadesiyle bu görüşünü sizlere aktarmış olalım. Bunu söyledikten sonra iki tane hadis-i şerif zikrediyor. Dikkat çekici bu da. Birincisi, en-nazarı ila vechil valideyn ibadetun. Anne ve babanın yüzüne bakmak ibadettir diyor. Anne babanın yüzüne bakmak. Peki ya onlara hizmet etmek? Peki ya onların gönüllerini almak için gayret sarf etmek ve gönüllerini almak? Onu siz düşünün. Sadece yüzlerine bakmak ibadetse, onlara hizmet etmek çok bize fayda sağlayacak olan muazzam bir ibadet olmaz mı? Bu konuda tüm kardeşlerimizi dikkatli olmaya davet ediyorum. Ve hayatımda yaşadığım bir hadise vardır. Birisi vardı. Tahtakale'de.
Allah Teala işlerini çok iyi götürüyordu onu. Yani gerçekten hiç iş olmadığı zamanda bile o çok güzel işler yapabiliyordu, kazançlı işler. Ben sordum onu tanıyanlara. Dedim ki bu kardeşimizin anne babasıyla irtibatı nedir? Dediler ki hocam bu kardeşler iki kardeş. Akşam eve gittiklerinde aynı binada otururlar anne babasıyla. Önce anne babalarının yanına çıkar. Onların hal ve hatırını sorar. İhtiyaç ve istekleri varsa onları öğrenir, hemen karşılarlar. Ondan sonra evlerine gider dediler. Bakınız yüzlerine bakmak bile ibadettir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve nazar ilel Kâbetil mükerremeti ibadetun. Kabe-i Mükerreme'ye bakmak da ibadettir. Sadece bakmak bile ibadettir. Ya orada bulunup tavaf ve diğer vazifeleri yapmak nedir? Çok daha muazzam bir şeydir. Ve nazar fil mushafi ibadetun. Mushafa bakmak, Kur'an-ı Kerim'e bakmak da ibadettir. Ya okumak ve sürekli onunla olmak ne muazzam, ne mükemmel bir şey değil. Ve nazar fi vechil alim ibadetun. Alimin yüzüne bakmak da ibadettir. Men zara alimen fekeennema zarani. Kim bir alimi ziyaret ederse sanki beni ziyaret etmiştir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve men safaha alimen fekeennema safahani. Kim bir alimle musafaha ederse sanki benimle musafaha etmiş gibidir. Ve men calese alimen. Kim bir alimle oturursa fekeennema caleseni, sanki benimle oturmuş gibidir. Ve men caleseni, kim benimle oturursa fi dünya, dünyada eclesehullahu ma'i yevmel kıyame. Kıyamet gününde Allah Teala onu benimle oturtur diyor. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri o konuşmanın akabinde bu hadis-i şerifi zikrettikten sonra şu hadis-i şerifi de zikrediyor. Men arade en yanzura ila utekaillahi minen nar. Kim cehennemden azat edilmiş olan birine bakmak isterse felyanzur ilel müteallimin. Talebelere baksın. İslam'ın tüm ahkamını öğrenmek için bir alimin önünde diz çöküp şer'i ilimleri okuyan kişilere baksın. Cehennemden azat edilen görmek istiyorsanız dünyada bunu yapın diyor.
Fevellezî nefsu Muhammedin biyedihi. Muhammed'in nefsi kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, yemin olsun ki, ma min müteallimin yahtelifu ey yedhebu ve yeci'u ila babil alim. Hiçbir talebe, şer'i ilimler talebesi yoktur ki alimin kapısına gidip geliyor, illa yektubullahu lehu bi kulli kademin ibadete senetin. O ilim tahsil etmek için alimin kapısına giden kişinin her adımına Allah Teala bi kulli kadem, her adım. İbadete senetin, bir senenin ibadetini yazıyor. Ne kadar önemli. Şer'i ilimleri tahsil etmek ne kadar önemli. Bu alanda insan yetiştirmek ne kadar önemli. Çünkü insanları hak ve hakikat üzere tutacak olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu hayat üzere tutacak olan, kıyamete kadar bunu sağlayacak olan alimler, ehli sünnet alimler ve onlardan ilim tahsil eden kişilerdir. Ve yebni bi kulli kademin medineten fil cenneti. Her adımına cennette bir şehir kurar Allah Teala. Bu kadar önemlidir şer'i ilimler. Onun için bu noktada okuyanlar ne ala, okutanlar inanın ne ala. Eğer bunu birileri beceremiyorsa en azından onlara yardımcı olunuz. Onların ihtiyaçlarını görünüz. Siz de o alanda, o sahada yerinizi alınız. O sevaplardan istifade ediniz. Ve yemşi alel ardı vel ardı testağfir lehu. Bu kişi yeryüzünde dolaşır. Yeryüzü onun için istiğfar eder ya. Affını talep eder diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yusbihu mağfuran lehu. Affedilmiş olarak da akşam yattıktan sonra sabah affedilmiş olarak da kalkar. İşte bu gerçekten muazzam bir şeydir. Allah Teala bizleri ilim yolunda alim olan, ilim yolunda önce talebe sonra alim olan, eğer bunların biri değil isek ilim yolunda olanlara destek verenlerden eylesin bizi Rabbim. Bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ya alim ol, ya müteallim ol, yani alim ol, müteallim, ilim talep eden, şer'i ilimleri talep eden ol ya da onlara yardımcı, destekçi ol. Dördüncüsü olma, helak olursun diyor. Onu da hatırlatarak burayı tamamlamış olalım inşallah. Ve diğer haftalarda da inşallah, her hafta inşallah Rabbim nasip ederse, sağlık sıhhat yerinde olursa Ruhul Beyân'dan bu tür bilgileri vermeye devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.